Hünkârımızın bugün canı hayli sıkıldı. Biraz olsun sakinleştirmeyi başardık. Ama şehzademizin de teamüllere uyması icap ederdi.
Haklısınız. Sizin vezir-i azam olarak bazı telkinlerde bulunmanızda fayda görüyorum.
Elimden geleni yaparım elbet.
Şehzademin böylesine manasız bir hata yapması olacak iş değil. Birileri mahsus hataya mı sürüklüyor yoksa?
Tetkik ederim. Ancak zannetmem. Zira Taşlıcalı Yahya her daim birlikte. Kendisini mutlaka ikaz ediyordur.
Lafını dinletemiyor belli ki. Mahidevran'ın da Mustafa'ya yol göstermesi lazım. Belli ki onun da vaziyeti aynı.
Böyle hatalar her daim olmuştur sultanım. Her şehzade kendisini hünkârımıza ispat etmek ister. Bundan başka bir maksat olduğunu zannetmem.
Öyledir mutlaka. Ancak bu kendisi için tehlike arz ediyor. Dikkatli olması lazım. Fazla cevval olması, her daim dillerde konuşulması göze batar.
Hakkaliniz var. Hatice Sultan nasıllar?
Dairesindedir paşa. Kendisine sual et. Ne de olsa zevcen öyle değil mi?
Müsaadenizle sultanım. Paşam.
Sultanımız ayak diremese bari. Bir de bu mesele yüzünden hünkârımızın canı sıkılmaz.
Yemeyip içmeyip vaziyeti hünkârımıza anlatırsanız olacağı bu. Beni kardeşime karşı mahcup ettiniz.
Hatice Sultanımız yüzünden başımızın ağrıdığı kafi. Usul, erkan neyse o.
Usulü erkanı sizden öğrenecek değilim paşa. Zinhar bir daha işlerime karışmayın.
Allah'ım sabri.